Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuru ile dolduran Yüce Mevlamıza sonsuz hamdü senalar olsun. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline ve ashabına da salat ve selam olsun. Rabbim inşallah cümlemizden razı olsun. Gecemiz mübarek olsun. Kıymetli hazırın. Bu akşam sizlerle genelde alışık olduğumuz meselenin dışında bir mesele konuşacağız. Genelde bizde, halkımızda ve bizim inancımızda şu var. Cennet annenin ayakları altındadır. Baba hakkı ödenmez. Ancak bunun yanında da şu mesele var. Babalığın bir hak değil de insanlara verilmiş olan bir emanet olduğu hususundan bahsedeceğiz. Nasıl bu emanet? Yani bizlere bahşedilen bu gençler, mesela şu an burada bulunan gençler, Rabbim inşallah sayılarını arttırsın. Bu gençlerin bizlere aslında üzerimizde, yani bunların bizim üzerinde kurabileceğimiz bir tahakkuk, tah- tahakküm değil de bizim daha çok bunlara diyor emanet gözüyle bakmamız gerektiği hususundan bahsedeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu Tegabun suresinin on beşinci ayet-i kerimesinde biz kullarına şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitneh vallahu indehu ecrun azîm. Sadakallahul azîm. Mallarınız ve çocuklarınız sizler için birer imtihandır buyuruyor Rabbimiz. Bizler için hem malımız hem çocuklarımız, eşlerimiz bizlere verilmiş bir nimet ve bir nimetin yanında da bunlar bizlere bahşedilmiş olan birer de imtihan vesilesi olduğunu da Rabbimiz bizlere bizzat bildiriyor. Yani biz nasıl ki alıyoruz, kabul ediyoruz, çocuklarımıza bu dünyada elimizden geldiğince bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Hem bu dünyasını hem de ahiretini kazanabilsin diye biz nasıl ki uğraşıyorsak bunlar aslında bir nevi de bizler için imtihan. Bazılarımızın var ki çocuğundan yana çok sıkıntı çeker. Bazıları var eşiyle alakalı sıkıntı çeker. İşte bazıları var çocuğunun sağlığıyla alakalı sıkıntı çeker. İşte bunu meseleyi açtığımızda bu genişlerde genişler. Bizlere Rabbimiz tarafından verilmiş, bahşedilmiş bir nimet ve aynı zamanda da bizlere, e, bizlerin huzuruna, bizlere bahşedilmiş nimetin yanında da bizlerin birer imtihan kaynağı.
Çocuklar Allah'ın bize verdikleri nimetlerdendir. Bu nimetin hakkını vermek zorbalıkla değil, adaletle diyor mümkündür. Yani bizler çocuklarımıza hani bakıldığında işte benim oğlum, benim kızım, benim evladım. Hani ben o çocuğumun üzerinde bütün her şeye, bütün sözlü kendim söylemeye hak sahibiyim dediğimizde bu ne oluyor? Ne yazık ki annelik ve babalık hakkına sığmıyor. Yani bizlere bunların aslında Allah tarafından bahşedilmiş olan bir nimet olduğunu, bizlerin de çocuktan dünyaya gelip de daha sonra büyüyüp de buralara geldiğimizi ve onların da bizim derler yani adeta bizim elimizle, emeğimizle büyüyüp bir yerlere geleceğini ve bunun da diyor zorbalıkla değil de diyor adaletle diyor ancak diyor mümkün olabileceğini Rabbimiz bizlere bildiriyor. Yani biz adaleti eğer ki sağlayamazsak çocuklarımızın büyütme hususunda ergenlik çağına kadar, ergenlik çağından işte evleneceği çağa kadar daha sonrası, daha sonrası hani biz dünyada var olduğumuz müddetçe çocuklarımıza bizler eğer ki adaletli olursak bir şeyler verebiliriz. Adaletli olmadığımız müddetçe bizler evlatlarımıza ne yazık ki bir şey veremeyiz. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmakta. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüklerinizden sorumlusunuz. Baba da ailesinin çobanıdır ve onlardan sorumludur buyurmaktadır Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani biz elimizin altındaki kızımız, oğlumuz, evladımız, eşimiz, biz bunlardan sorumluyuz. Ahirette biz Rabbimizin huzuruna çıktığımızda şunu diyemeyeceğiz. Ben kendi hesabımı veririm, kenara çekilirim, eşim de kendi hesabını versin, çocuğum da kendi hesabını versin dediğimizde biz kendimizi tutup da bir kenara koyamıyoruz. Neden koyamıyoruz? Mesela burada örnek verecek olursak bu çocuklar bugün saat akşamın sekiz olmasına rağmen buraya sohbete geldiler. Sen bu çocuğa bunu eğer ki bu yaşlarda aşılamazsan bu çocuk daha sonraları böyle ortamlar görmeye, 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 görmeye daha sonraları da sen yaşı on beşe, on sekize geldiğinde, yirmiye geldiğinde evladım gel seninle işte akşam bir sohbet meclisi var oraya beraber geçelim dediğinde de bu sefer o çocuk seninle gelmez. Hani küçükten bunu aşılaman gerekiyor. İşte bu bulunmuş olduğumuz bu ilim yuvasında çeşitli dersler veriliyor, Kur'an dersleri. İşte e, çevremizde bulunan diğer camilerde de aynı şekilde verilen derslere, Kur'an derslerine sen eğer ki çocuğunu yönlendirmezsen daha sonradan da o çocuğun oraya gitmesini istediğin yaşa geldiğinde de o çocuk gitmez. Artık yaşı on yedi on sekiz olur, yirmi olur. Daha sonradan da sen gitmesini istersin. Bu sefer de çocuk gitmez. Onun için hani klasik bir söz vardır ya, ağaç diyor yaşken eğilir. Hani ağacı biz, ya ağaç derken yani burada gençleri biz Bu ufak yaşlarındayken eğer eğitirsek, biz bu gençlerimize bir şeyler verebilirsek daha sonraları zaten bu bizim için bir sorun değil, bizim için bir lütuf olacak. Daha sonraları sen çocuğu bıraktığında bile o kendisi çıkıp da ne yapacak? Ya nerede bir sohbet varsa o çocuk o sohbet ortamını bulacak. İşte nerede bir Kur'an-ı Kerim eğitimi varsa, nerede bir ilim verilen bir meclis varsa o çocuk ne yapacak? Gidecek, bir şekilde o ortamları bulacak. Doğruyu yanlışı ayırt edebilecek. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu küçükten öğrendiğinde çocuk büyüdükten sonra neyin yanlış neyin de doğru olduğunu bildiği için kötü yollara düşmeme hususunda da uyanık olacak. Bu hadis-i şerif babalığın keyfi bir yetki alanı olmadığını ve sorumluluk bilinci gerektirdiğini vurgulamaktadır. Ali İmran suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurmakta. Estağfirullah. وَشَاوِرْهُمْ فِي الْاَمْرِ فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Sadakallahul azim. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın insanlar etrafından dağılıp giderlerdi. Artık onları affet, onlar için Allah'tan bağışlanma dile. Karara bağlanacak işlerde de onlarla istişare et buyurmakta Rabbimiz Celle Celaluhu. Yani bizler eğer ki kaba ve katı olursak, biz yanımızda bulunan kişiler adeta bizi gördüğünde kaçacak delik ararsa işte bu diyor babalığa sığmaz. Yani seni çocuğun gördüğünde işte babam gelmiş diye kucağına atlaması, koşması gerekiyor. Senin akşam işten geleceğin saati o çocuğun gözlemesi gerekiyor. Ya babam eve gelse de işte bir yüzünü görsek diyebilmesi gerekiyor. Çocuğuna senin bu şekilde kendini sevdirmen lazım. Şimdi biz yani bizim milletimizde babalarda biraz şu var. Ben çocuğa çok yüz vermeyeyim de çocuk benden yüz bulmasın. İşte daha sonradan şımarır da ben ona sözümü geçiremem gibisinden düşünüyor. Ve çocuğa sürekli kaba, sürekli katı bir şekilde davranıyor. Artık çocuk da ne yapıyor? İster istemez babadan uzaklaşmaya başlıyor, soğumaya başlıyor. Ondan ötürü de ne oluyor? Çocuk artık aileden de uzaklaşmak istiyor. Kendine farklı ortamlar çizmek, farklı ortamlar bulmak istiyor. Bu da ister istemez biz otoriteyi kurmak isterken elimizin altındaki evladımızı da elimizden kaçırma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyoruz. İslam babanın çocuğuna karşı haklarını tanırken bu hakların zulme dönüşmemesi için de bir takım diyor sınırlar koymuştur. Nedir bu sınırlar? Birincisi diyor terbiye hakkı. Yani terbiye edeyim derken çocuğunu şiddete diyor başvurulmaması gerektiğini buyuruyor. Yani ben çocuğumu disiplinli bir şekilde büyüteceğim. Ne zaman eve girip ne zaman çıkacağını bilecek. Okuldan geldiğinde ders çalışması gerektiğini bilecek. İşte eve misafir geldiğinde sessiz sakin bir şekilde oturmasını bilecek. İşte aklımıza ne geliyorsa arkadaş ortamına gittiğinde ne yapması gerektiğini bilecek diye çocuğun yaptığı her hatada biz hata yapsın veya yapmasın şiddete bu sefer tutup da bizler başvurduğumuzda ne oluyor? İslam bunu da yasaklıyor. Başvuramazsın diyor şiddete.
Neden? Çünkü o senin diyor malın değil, o sana diyor bir emanet. Bize verilmiş olan canımız da bize bir emanet. O evlatlarımız da nedir bizim için? Bizlere bahşedilmiş olan bir emanet. Ona emanet gözüyle bakıp o şekilde diyor muamele etmen gerekiyor. Eğer ki sen emanet gözüyle bakmazsan, çocuğa adeta bir eşya gibi muamele yaparsan, o çocuk da ister istemez senden de uzaklaşır, dinden de uzaklaşır. Hiçbir şekilde yanına da gelmek istemez, evinde de bulunmak istemez. Onlara, çocuklara iyilikle muamele edin buyurmaktadır Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara suresinde. Dayak, hakaret veya psikolojik baskı İslam'ın iyilikle muamele emriyle çelişmektedir. Kişiye zulmetmeyin, kendinize de zulmetmeyin buyurmaktadır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çocuğun kalbini kırmak, onu aşağılamak veya haksız yere cezalandırmak da zulüm kapsamına girer. Yani bir çocuğu tutup da kalbini kırdın, aşağıladın. İşte evine geldi çocuk. Çocuğa hiç istemeyeceği veyahut da duymaktan hoşlanmayacağı bir şey söyledin. Veyahut da bir durum oldu, kızdın, sinirlendin, tuttun çocuğu aşağıladın, küçük gördün. İşte ağza alınmayacak sözleri söylediğinde bu sefer ne yapıyorsun? İster istemez o çocuğun onurunu zedeliyorsun. Karakterinin oturmaya başladığı yaşlarda eğer ki gençlere, çocuklara bu şekilde muamele edilirse ister istemez o çocuğun karakteri zayıf yetişiyor. Hani bulunmuş olduğu ortamda o çocuk ister istemez özgüvenini yitirmiş bir şekilde büyüyor. Yani örnek vereyim. Sınıfta mesela ders esnasında çocuk tutup da elini kaldırıp söz hakkı almaya bile çekinir hale geliyor. Minibüse bindiğinde bir kişi de buradan alır mısınız demeye bile utanıyor. Ya da müsait bir yerde ineceğim demeye bile utanır hale geliyor çocuk. Niye? Çünkü özgüveni alınmış. Bütün onuru zedelenmiş. Hani acaba burada şunu söylesem veyahut da şurada şunu söylesem bana ne derler düşüncesi çocuğa hakim olduğunda bu sefer çocuk tamamen özgüvensiz yetişiyor. E, özgüvensiz yetiştiğinde de bu sefer çocuğa biz istemeden de olsa verilebilecek en büyük zararı vermiş oluyoruz. Çocuğun canına zarar versen o çocuğun vermiş olduğun zarar bir saat içerisinde veyahut da yarım saat içerisinde o acıyı unutur geçer gider. Ama bir çocuğu tutup da aşağıladığında, hakaret ettiğinde, onurunu, gururunu kırdığında ister istemez o çocuk bunu kolay kolay ne yapamaz? Unutamaz. Bizim kültürümüzde biraz vardır. Ben babayım, istediğimi yaparım. Anlayışı da diyor cahiliye tavrıdır. Yani bizler bakıldığında ben de babayım, benim de bir kızım var. iki yaşında, ellerinizden öper. Burada ortamda bulunan aşağı yukarı herkesin çocuğu var. Yani ben kendi çocuğumdan örnek vereyim. Benim çocuğuma ben işte şunu yiyeceksin, şurada gezeceksin, şuraya girmeyeceksin, şunu yapmayacaksın, şurada yatmayacaksın, şurada kalkmayacaksın dediğimde eğer ki o çocuk hani helal çerçevesinin dışına çıkmıyorsa ve ben yine müdahale etmeye devam ediyorsam işte orada bende sıkıntı var.
Hani çocuk helal dairenin dışına çıktığında tabii ki de biz o çocuğa müdahale edeceğiz. Yani ben çocuğumu bırakayım dışarıda, çocuğum nasıl yaşamak istiyorsa yaşasın değil. O çocuk helal çerçevesinin dışarısına çıkmıyorsa biz o çocuğa en azından biraz da olsa az karışacağız. Yani çocuk eve geldi okuldan, ödevlerini yaptıktan sonra tamam yeter, bırak telefonu, oynayamazsın. Bilgisayarı da bırak, geç şuraya otur. İşte saat dokuz oldu, dokuz buçuk oldu, hadi sen yürü git yat. Gibi çocuklara biz bu sefer tutup da baskı kurduğumuzda bu da maalesef ki hoş bir davranış olmuyor. Aşırı baskı diyor çocuğun kişiliğini ezmek ve onu da isyankar ve pasif bir birey olmasına da diyor yol açar. Yani çocuk ya diyor isyanın eşiğine gelir ya da diyor pasif bir şekilde büyür. İleride çocuğunu şurada hepimize sorsam, yani burada bulunan herkese sorsam desem ki çocuğunuzun hangi mevkide olmasını istersiniz? Herkes en yüksek makamlarda olmasını ister. Yani kimse demez ya benim çocuğum işte gitsin de akşamdan sabahtan akşama kadar dışarıda işte şu işte çalışsın demez yani. Ya der ki ben vali olsun isterim. Der ki ben kaymakam olsun isterim. İşte hayalinde hangi meslek varsa o mesleği edinsin isterim der herkes. Ama eğer ki diyor biz çocuklarımızın bu yönde hareket etmesini istiyorsak çocuklara bizim özgüven aşılamamız gerekiyor. Hani çocuk bir şey için niyetlendiğinde tutup da biz ona köstek olduğumuzda ne oluyor? İşte bu sığmıyor yani İslamiyet bunu istemiyor. Hani çocuğun onurunu, gururunu kırıcı hareketlerde bulunmamızı bizlere yasaklıyor. Ve bir diğer mesele ise diyor ayrımcılık. Kız erkek ayrımı yapmak veya bir çocuğu diğerinden üstün tutmak da İslamiyet'in yasaklamış olduğu diğer davranışlardan bir tanesi. Yani iki tane, üç tane veyahut da beş tane çocuğun var. İşte aralarından bir tanesi kız, tutuyorsun sadece kız olanı seviyorsun. Veyahut da tuttuğun ilk dünyaya gelen çocuğuna bütün sevgini veriyorsun. Daha sonradan gelenlerin yüzüne bile bakmıyorsun. Veyahut da okulda ders durumları hangisinin iyiyse sen tutup da dersleri iyi olanları sevip de dersleri iyi olmayanlara hiçbir şekilde iyi muamele yapmıyorsan işte İslamiyet diyor bunu da yasaklıyor. Hani bunu da diyor yapamazsın çocuğuna. Çocuklarına diyor eşit bir şekilde sevgini vermek zorundasın. Allah Nahl suresinin doksanıncı ayetinde şöyle buyurmakta. Adaleti ve ihsanı emretmekte. Çocuklara iyilikle yaklaşmayı, adaletle yaklaşmayı emretmekte. Biz ki eğer çocuklarımıza bu şekilde yaklaşırsak biz bizzatihi ayeti kerimeye hani muhalif bir şekilde davranmış oluyoruz. Biz çocuklarımıza adil davranmazsak direkt biz ayeti kerimeyi, biz dilimizle direkt ayeti kerimeyi yalanlamakla bizim fiiliyatımızla ayeti kerimeyi yalanlamak aynı şekilde geliyor, aynı manaya geliyor. Sen dilinle ya ben Nahl suresinin doksanıncı ayetini inkar ediyorum demenle tutup da bu ayet-i kerimeye aksi bir harekette bulunman aynı şey.
Adaletli davranmıyorsan, çocuklarına, evlatlarına eğer ki adil bir şekilde yaklaşmıyorsan İslamiyet sana bunu da yasaklıyor. Allah Teala bizzat ayet-i kerime ile sabit bir şekilde bizden bunu istemekte. Bir diğer hususlar ise bizler çocuklarımızı birinci öncelik olarak diyor dinlememiz gerekiyor. İkincisi diyor çocuklarımızı affetmemiz gerekiyor. Üçüncü ise diyor evlatlarımıza biz dua etmemiz gerekiyor. Yani biz çocuğumuzun her zaman fikrini soracağız. Ya ben işte senin mimar olmanı istiyorum. Çocuk diyor ki ben hafızlık yapmak istiyorum. Yok diyor, sen hafızlık yapmayacaksın, sen mimar olacaksın. Ya da diyor ki ya ben işte ee, uzay bilimlerini okumak istiyorum ya da aklımıza gelebilecek herhangi bir bölüm. İşte ben tıp okumak istiyorum diyor çocuk. Ya yok diyor, sen diyor meslek lisesine gideceksin. Mesela bu gibi durumlarda biz çocuğumuzun fikrini, onun düşüncesini tutup da bir kenara bırakıp kendi düşüncemizi eğer ki biz çocuğumuza dayatıyorsak, onun yapması için biz onun üzerinde baskı, tahakküm kuruyorsak İslamiyet bize bunu da yasaklıyor. Bir diğer mesele ise diyor affedici olman gerekiyor. Affedici olmalısın. Çocuk bir yanlış yaptığında bütün iyiliklerini silip de bir kenara bırakıp onun sadece hatasına odaklanamaz. Hangimiz çocukluğumuzdan bu, yan, bu zamana kadar yanlışsız bir şekilde büyüdük? Hiçbirimiz. Hala da yanlışlar, istesek de istemesek de bazen hatalara düşüyoruz, yanlışlar yapıyoruz. Bizler de yanlış yapıyoruz. Hani bırakın bizi, çocukların zaten yanlış yapması gayet doğal bir şey. Yani her yanlış yaptığında tutup da çocuğa sen şiddet uygulamaya başlarsan, işte o zaman artık bir söz var ya, hani ipin ucunu kaçırıyorsun. Daha sonradan çocuk artık senden soğumaya başlıyor. Daha sonradan işte aradan yıllar geçiyor. Çocuk on yedi on sekiz yaşına geldikten sonra da işte bilen birine başvuruyor adam. Ya hocam diyor, bizim çocuk diyor uyuşturucu belasına düşmüş. İşte bizim çocuk işte gitmiş şöyle şöyle ortamlara girmiş. Ya biz işte diyor çocuğu akşamları eve getiremiyoruz. Hani çocuk akşamları eve gelmek istediği zamanları zehir ediyorsun. Daha sonradan diyorsun ki çocuğun akşamları eve gelmesini istiyoruz ama yüzümüze bile bakmıyor. Eve geldiğinde de içeriye giriyor. Kapısını kapatıyor odasında. Hiç dışarıya bile çıkmıyor. Bu sefer de ister istemez bu gibi düşüncelere girmeye başlıyorsun. Meselenin temeline baktığımızda biz İslami usullere göre çocuklarımızı büyüttüğümüzde zaten böylesi durumlarla karşılaşmıyorsun. Çocuk daha ufak yaşlardayken tutup namazı öğretirsen, dinini öğretirsen, Kur'an'ı öğretirsen, ahlakı, edebi öğretirsen zaten o çocuğa ileride meyvelerini rahatlıkla yersin. Sen camiye gidersin, daha sen gel demeden o çocuğun arkanda seninle beraber camiye geldiğini görürsün.
Yani biz, yani örnek vereyim. Hadi şimdi bulunduğumuz zaman okulların açık olduğu zaman, okulların olmadığı zaman çocuğun elinden tut mesela evde oturuyorsa. Namaz vakitlerinde eğer gidiyorsan kendin çocuğu da al götür. Cuma'ya gidiyorsan Cuma'ya da çocuğu al götür. Ya uyusun ya işte uykusunu alsın deyip de sabah namazlarına kaldırmıyorsan çocuğu, ilerleyen zamanlarda o çocuktan da bir hayır bekleyemezsin. Bayram namazına gideceğin zaman işte üstünü başını giyinip de ya çocuk da yatsın ya kahvaltı yapacağımız zaman uyandırırım mışıl mışıl uyuyor diye çocuğu bırakırsan daha sonradan zaten sen onun altına diyor yani bombayı yerleştiriyorsun. Ufak ufak o çocuğun altına bombayı yerleştiriyorsun. Ta ki patlayacağı güne kadar da bekliyorsun. Daha sonradan da işte diyorsun ki benim çocuğum uyuşturucuya düşmüş. İşte benim çocuğum kötü yollara düşmüş. İşte çocuğumun beraber olduğu, beraber gezdiği arkadaşları sevmiyorum, istemiyorum. Onlarla aynı ortamda takılmasına hiçbir şekilde gönlüm razı değil ama bıraktıramıyorum diye maalesef ister istemez biz dert yanmaya, birilerinden akıl almaya başlıyoruz. Ama meselenin en başına döndüğümüzde bizler eğer ki bu meselelere dikkat etmiş olsak böylesi hatalara zaten düşmeyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bir ayet-i kerimesinde de bizlere şöyle buyurmakta. Bismillahirrahmanirrahim. وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Sadakallahul azim. Ehline yani ailene namazı emret ve kendin de ona sabırla devam et. Biz senden rızık istemiyoruz, biz sana rızık veriyoruz. Güzel sonuç takva sahiplerinindir. Yani Rabbimizin bizlere emri aslında gayet açık. Kendin namazını kıl ve ehline de yani ailene de namazı emret. Kendin de sabırla, sebatle devam et. Güzel sonuç diyor, takva sahiplerinindir. Böylesi bir hayat sürdürürsek bizim akıbetimizin, sonucumuzun güzel olacağına dair inşallah ümidimiz olur. Ancak biz ne namaz kılarsak, ne ailemize namazı emretmezsek, hani yaşantımızın İslami bir yaşantının yanından bile geçmeyip alakası bile yok ise, biz ilerleyen zamanlarda da işte çocuğumuz büyüdüğünde veyahut da kendimiz de yaş aldıktan sonra artık ne yapıyoruz? İster istemez diyorsun ki ya ben çocuğa söz geçiremiyorum. Çocuk beni dinlemiyor. Hani senin gücün kuvvetin yerindeyken sen o çocuğun üzerinde bir otorite kurmadığın için, o çocuğu bir yerlere yönlendirmediğin için ister istemez de daha sonraları sen o çocuğa karşı bir şeyler veremiyorsun. Bugün maalesef bazı babalar çocuklarının hayatları üzerinde görünmez bir tahakküm kuruyor. Benim sözüm kanundur anlayışıyla evliliklerine müdahale eden, eş seçiminde baskı yapan, hatta torunlarının yetiştirilmesinde aile diktatörlüğü kuran babalar farkında olmadan çocuklarının da yuvalarını yıkmakta.
Oysa İslam babalığı emanet olarak tarif etmekte, zorbalık olarak tarif etmemekte. Yani bazı ailelerde var bu. Yani işte görünmez bir tahakküm. Yani benim sözüm kanundur. Ben kimle evleneceğini söylersem onunla evleneceksin. Bu genelde ne içindir? Kızlar için. Hadi şimdi bulunduğumuz zamanlarda bu bile artık kalmadı ama önceden neydi? İşte bazı bölgelerde var hala. İşte benim istediğim kişiyle evleneceksin. İşte benim sözümü tutacaksın. İşte torunum dünyaya geldiğinde işte şuralara gidecek, şuraları, şunları yiyecek, buralarda gezecek. İşte onu ben büyüteceğim, benim evime de gelecek. İşte bazıları alıyor mesela, diyor ki torunuma diyor ben bakacağım, ben büyüteceğim torunumu. Hani bütün şeyi, tasarrufu kendinde istiyor. Benim torunuma diyor. Sanki torunu dünyaya o getirmiş gibi. Bütün yetkiyi kendi elinde olsun istiyor. Hani halbuki anne babası sensin. Ama diyor ki torunumu diyor ben büyüteceğim diyor. Onun diyor nasıl olması gerekiyorsa ben ona bütün her şeyi aşılayacağım diyor. Daha sonradan da aile diktatörlüğü ister istemez devreye girmeye başlıyor. Ondan sonra babalar diyor farkında olmadan çocuklarının da ister istemez diyor yuvalarını yıkmaya başlıyor. Yani vardır bazı evliliklerde işte bazı ailelerin evliliklere olması gerektiğinden daha fazla müdahale etmesi. Yani evlilik vardır ki yolunda gidiyor. Hiçbir sorun yok ama anne babanın belli başlı istekleri var ki hani o istekleri yerine getirdiğinde evle aran kötü oluyor. E, evle aranın kötü olmasını istemiyorsun. Ailenle de kötü olmasını istemiyorsun. Bu sefer ne yapıyorsun? Arada kalıyorsun. Anne babanın istediğini yapsan eşinle kötü oluyorsun. Eşinin istediğini yapsan e, ailenle kötü oluyorsun. Hani iki taraftan da hani nereden tutarsan tut bu sefer ne oluyor? İster istemez elinde kalıyor. Onun için de aileler olarak bizler evlatlarımızın üzerinde tahakküm kurmak değil de onların hayatlarında dünyaya geldiklerinden işte bizim onların üzerinde hüküm kurabileceğimiz veyahut da bu dünyada bulunduğumuz müddetçe onlarla beraber yaşadığımız bütün zaman diliminde bizler onlara yararlı olmamız gerekiyor. Onlara faydalı ve yardımcı olmamız gerekiyor. Takıldığı yerlerde onlara yardımcı olmak, zorlandığı yerlerde onlara destek olmak. Yani zaten vardır mesela bazı yeni kurulmuş ailelerde zor giden bazı meseleler vardır, işte yeni yeni daha onarılmaya başlayan, yeni yeni daha böyle e, düzene sokulmaya başlayan aileler vardır mesela. Aile gelip de ona müdahale ettiğinde ister istemez ne oluyor? Bu sefer evlilikler de zedelenmeye başlıyor. Hani onun için bizler bu hususlara dikkat etmemiz gerekiyor. Elimizin altında büyüyen çocuklarımızı biz Emanet olarak gördüğümüzde aslında bu meseleyi biz tamamıyla hallediyoruz. Eğer ki onlara biz emanet gözüyle bakarsak, Rabbimizin bizlere bahşetmiş olduğu bir nimet ve bize verilmiş olan da bir emanet gözüyle biz eğer ki onlara bakar, onlara yaklaşırsak Rabbim inşallah büyütme konusunda da bizlere yardımcı olur. Rabbim elimizin altında bulunan gençlerimizi, çocuklarımızı, torunlarımızı en iyi şekilde, en güzel şekilde büyütebilmeyi, onlara güzel bir gelecek bırakabilmeyi, bizler nasıl ki bu dünya hayatında bazı şeyleri nasıl elde ettiysek, onların da elde etmesi için onlara bir takım yardımlarda bulunabilmeyi inşallah Rabbim cümlemize nasip eylesin. Çünkü bulunduğumuz zaman, bulunduğumuz bu zaman dilimi o kadar zor bir zaman ki bakıldığında yani şu an ev kiralarından tut işte alışverişine kadar birçok şeylerde mesela herkes zorlanıyor. Yani yeni evliler de zorlanıyor, eski evliler de zorlanıyor. Bütün insanlar ister istemez zorlanıyor. Biz zaten hali hazırda zor olan şeyleri daha da zorlaştırmak değil de daha da kolaylaştırmak için elimizden geleni inşallah yapmamız gerekiyor. Rabbim inşallah evlatlarımızı en iyi şekilde büyütebilmeyi, onlara güzel bir gelecek bırakabilmeyi, ardımızdan bizlere dua edebilecek çocukları bırakabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim inşallah cümlenizden ve cümlemizden razı olsun. Rabbim inşallah yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, kılmış olduğumuz namazlarımızı, hayır hasenatlarımızı, dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde, dergah-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eylesin. Rabbim cümlenizden razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha ma salavat.
Evet, müminler Allah'tan korkarlar da. Ama bu korku müminleri Allah'tan uzaklaştıran bir korku değil. Bilakis onu incitmekten, onun hoşnutluğunu kaybetmekten, onun rızasından mahrum olmaktan çekinmek, endişe etmektir. Böyle bir korkudur.